Hastasın kızım sen. Hastasın. Nasıl yaparsın lan böyle bir şeyi?
Ben böyle olmasını istemedim.
Yapma ya. Nasıl olmasını istemiştir? Manyaksın sen. Bak söyleyeyim yalnız sana ha. Seni kundakçılıktan atarlar içeriye.
Ben hapse falan giremem. Berat ne olur bir şey yap. Sence biri görmüş müdür?
Sen bekle burada, sakın bir yere ayrılma. Ben gidip bakacağım.
Gitme. Ne olur, ne olur Berat.
Sakın ışıkları da açma.
Anneciğim yalvarırım aç gözünü. Anneciğim bizi duyuyor musun? Ne olursun aç gözünü.
Annem ne olursun aç gözlerini. Anneciğim ne olursun iyileş.
Anne! Anne! Anne ne olur iyileş. Siz dışarıda bekleyin. <laughs> Kemal, anneme bir şey olursa yaşayamam.
Hiçbir şey olmayacak. Annen senin gibi güçlü. İyileşecek.
Berat, sen en iyisi nikahın yapıldığı yere git. Biz öyle koştur koştur çıktık. Her şey ortada. Nikah memuruna da bir şey söyleyemedik. Apar topar terk ettik orayı.
Nikah olmadı mı? Tamam ben hallederim. Sen de mi geldin anne?
Alo.
Alo. Berat neredesin?
Cehennemdeyim. Cehennemin dibindeyim Handan.
Berat ne olur yalnız bırakma beni, çok korkuyorum. Polis geziyor burada.
Ah keşke alıp götürseler seni ya.
Berat.
Handan. Sevgi teyze dükkandaymış. Yangının içinde kalmış kadın.
Ne?
İstediğin oldu. Mutlu musun ha?
Benim amacım bu değildi ki Berat. Biliyorsun gerçekten bunun olmasını istemezdim ben.
Neyi istedin ha sen? Ha neyi istedin? Bak al işte. Nikah olmadı. Senin sayende ertelendi. Bahar Market yandı kül oldu. Sevgi teyze hastanede. Neden? Çünkü Handan Kemal'e kavuşacak diye.
İçeride birilerinin ne olduğunu bilmiyordum. Işıklar yanmıyordu. Yemin ederim içeride hiç kimse yoktu. Ben suçsuzum Berat.
Ya kes sesini be kes! Ulan nasıl bu kadar aptal olabilirsin sen ya? Ya nasıl yaktın orayı? Çocuk oyuncağı bu. Ya kadın hastanede ölebilir.
Peki şimdi ne yapacağız?
Tabii ya. Şimdi ne yapacağız değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bir bilsem şimdi ne yapacağız?